Biri bir gün ben şeydeyim, Yavuz Selim camideyim şeyde, çarşambada. Orada Cuma hocamız Abdullah Hoca Mevlid'den bahsetti. Bugün Mevlid şey münasebeti vardı. Hutbada Mevlid'den bahsetti. Ee, bir benim gibi geyik bir adam, bir de şey Arap giyimi, kıyafeti. Şeyh Abdullah bitirince hutbayı geçti, ta mihrabın yanına geldi. Hoca selam verdi namazdan sonra, selamını verdi, hocanın yanına geldi. Dedi, Mevlidin hükmü ne? Mevlidin hükmü ne? Hoca efendi dedi, namazdan sonra bitirek sonra cevap veririm. Ben o gittiğinde Abdullah Hoca'nın yanına bildim ne için gitti. Dedim bu sormaya gitti. Mevlidin hükmüne. Namazdan sonra, duadan sonra baktım Abdullah Hoca bana işaret ediyor. O adamı git oraya diyor. Bana, bana gönderiyor adam. Ben evet dedi, geldi adam. Buyurun dedim. Ben zannettim bir şey istiyor yani. Dedi Hoca Efendi'ye sordum Mevlidin hükmüne. Beni sana gönderdi. Tamam dedim. Ehlen ve sehlen. Hoş geldin.
Tam adamına gelmiş.
<laughs> Dedim Mevlidin hükmü benim bildiğim, aklımdaki bildiğim şey mevlid sünnet değilse farz. Senin de aklındaki mevlid bid'at ve dalalet. Bana ne dedi? Hati fasıl. Tafsil. Yani açıkla dedi. Tamam dedim, açıklarız. Biz dedim oğlumuzu evlendiriyoruz, mevlid yapıyoruz. Oğlumuz üniversiteyi bitiriyor, mevlid yapıyoruz. Çocuğumuz oluyor, e, mevlid yapıyoruz. Ev alıyoruz, mevlid yapıyoruz. E, araba alıyoruz, mevlid yapıyoruz. Nereye gitsek, ne olursa bizden beraber mevlid yapıyoruz. Neden? Seviniyoruz. Sevindiğimizden Resulullah Efendimizin de e, methi, e, bu ilahileri söylüyoruz. Bir de hocamız, hocalarımızdan biri geliyor, orada sohbet ediyor. Mesela çocuk gel, şey varsa akika, akikadan bahsediyor. Evlenmese evlenmeden bahsediyor. Ee, biri elmi, şey, üniversiteyi bitirmişse ilimden bahsediyoruz. Çünkü bizde bu bizim memlekette böyle toplanmamız yasaktır. Biz mevlidi bahane olarak Yapıyoruz toplanmamız için, hem bu dini İslam'ın yaymak için, bildirmek için bu münasebetlerde hepsini böyle yapıyoruz. Eskiden de böyle yapmışlar. Yugoslavya'da, Albanya, Arnavut falan o memleketlerde sadece mevlid yasak değil. Bu sadece mevlid yasak değil. Başkası hepsi yasaktı o zaman. Hatta sizin de burada o, o memleketlerinde çocuğa iki isim veriliyor. Eymen Ahmet. Ya biri yeter. Neden? Bir zaman geldi ki insan Müslümanlar adlarını Müslüman adı koyamazdı. Korkudan. Müslüman adı koyamazdı. Biraz müsaade ettiler. Çocuğa, kıza ki isim verdiler. Zeynep Asya dediler. Ayşe falan dedi. Tamam. Ee, Ahmet Enes falan. Neden? Çocuklar dinini unutmasın diye bu isimler Müslüman ismi olduğu için bunu büyüklerimiz, hocalarımız Allah rahmet eylesin böyle yaptılar. Tamam mı hocam? Ama bu benim bildiğim dedim. Neden başlıyoruz? Kur'an'dan başlıyoruz. Kur'an okuyoruz. Kur'an okumada bir yasak var mı? Yok dedim. Sonra dedim, hoca sesi tatlı olanlar bir ilahi söylüyor. Bir ilahi dinliyoruz. Resulullah Efendimiz'i methediyorlar. Resulullah Efendimiz kendi hayatında meth oldu mu olmadı mı? Oldu dedi. Ka'b bin Malik geldi Efendimizin yanında bir kaside, uzun bir kaside şey etti. Tamam. Ee, uzun bir kaside söyledi. Bânet su'adu fekalbil yevme metbulu muteyyemun ithraha lem yücze mekbulu. Sonra inner rasule lenurun yustada'u bihi muhennedun min suyufillahi meslulu. Çok büyük bir kaside. Resulullah Efendimiz sevindiğinden cübbesini çıkarttı, Kabe giydirdi. Kabe giydirdi. Ka'b bin Malik'e giydirdi. Oldu mu? Oldu dedi. Tamam dedik. Sonra dedik hocalarımızdan biri münasebete göre, ne hangi münasebette biz toplandık ona göre bir konuşma yapıyor. Ondan sonra bir dua ediyoruz. Evimize dağılıyoruz, gidiyoruz. Ne kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Hiçbir muhalefet, şer'i muhalefet yok. Bunda bir yasak var mı kardeşim? Yok dedi. Bu dedim sünnet mi farz mı? Vallahi farz dedi. Tamam dedi. Sen benki de dedi. Dedim senin aklındaki Mısır'daki olduğu yaptıkları mevlid. Mısır'da şimdi mevlid yapıyorlar. Her sokaklarda kadınlar, erkekler, şeyler beraber. Bakarsın bir kadın böyle şey yapıyor, zikir yapıyor. Burası döşü görünüyor, göz, saçı görünüyor, şeyi görünüyor. Adamların içinde, erkeklerin içinde. Bu dedim mutlaka haram. Bu olmaz. Bid'atun ve dalale dedim ona. Tamam dedi, teşekkür ederim, cevabımı aldım, çıktı gitti.
Dedik elhamdülillah. Bu biz Mevlid'de ne yapıyoruz? Resulullah Efendimiz'i, hayat siresini, ahlakını, hayatını bildiriyoruz Müslümanlara. Bunun için biz kardeşim Mevlid, Resulullah Efendimiz'in Mevlid günü, doğum günü bizim için bayram. Babam Allah rahmet eylesin derdi, oğlum derdi bizim üç tane bayramımız var. Üç bayram. Başka yok. Biri Fıtır bayramı, yani Ramazan bayramı. Biri de Kurban bayramı, biri de Resulullah Efendimizin doğum gününün bayramı.